Sağlıklı ailelerin gerilerine dönmesi gerekir. Bilinçli bir şekilde.
Bursa'nın Osmangazi ilçesinin 55 ilden büyük
Şimdi orasıyla ilgili geliştirme çalışmalarımız var.
Bir şeyler yaptık.
Erkan Başkanım diyor. Şunu yapalım.
Burada tabii atıcılar da dahil olmak üzere birçok yer var. Ciddi şampiyonalar yapılıyor burada.
31 Mart seçimleriyle Sayın Erkan Aydın'ın kazanmasıyla, teveccühüyle, oluruyla Belediyespor Başkanı oldum. Ekibimizle beraber ciddi bir çalışma içerisindeyiz. 15 aktif branşımız var. Bu branşlardan 4 tanesinde Süper Lig'de mücadele ediyoruz. Dolayısıyla biz voleybol ülkesiyiz diye bir sloganımız var bizim şu an. Onun için voleybol altyapıdan başladık kızlarda ve erkeklerde. Şimdi biz zaten belediye spor olarak tabana yayılma, gençlere yani okullarla işbirliği yaparak altyapıdan başlamak istiyoruz. Şimdi çok ciddi bütçeler istiyor Efeler Ligi'nde ve Sultanlar Ligi'nde oynamak. Dolayısıyla böyle toplama takım değil, Bursa'dan yetişmiş sporcularla biz yükselmek istiyoruz.
Belediye olunca tesis sorunu kelimesi yan yana denk gelmiyor.
Evet.
Kafalarda tenakuz yaratıyor. Bunu
Kısaca atletizmden bahsedeyim. Şimdi biz atletizmde Süper Lig'de 3. olduk. Bu çok ciddi bir başarı. Yani birinci Enka, ikinci Fenerbahçe, üçüncü Osmangazi Belediyespor. Yani kürsüye çıktık ve çok ciddi bir sansasyon yarattı bu atletizm camiasında. Şimdi bütçelere baktığınız zaman Enka'nın, Fenerbahçe'nin 100 küsür milyon, Osmangazi Belediyespor'un 3 milyon, bizden sonrakiler 70-80 milyon bütçeler var burada. Onun için yani başarının büyüklüğünü anlatmak için verdim bu rakamları. Şimdi badminton'da Süper Lig'deyiz. <clears throat> Beşinciyiz. Futbolda bütün amatör kulüpleri destekliyoruz biz. Şimdi onlara ne yapıyoruz? Saha tahsis ediyoruz. İşte malzeme yardımı yapıyoruz. En önemli şey servis veriyoruz. Yani bütün Osmangazi kulüpleri, Osmangazi Belediyesi Gençlik Spor Hizmetleri Müdürlüğü ve Osmangazi Belediyespor olarak biz hepsine, hatta burada bir toplantı yaptık. Bütün kulüplere lisanslı sporcu ve katıldıkları yaş grubu yarışmacı takımlarına göre saha tahsis ettik. Daha önce bunlar yapılmamış. Bir de biz ilk göreve geldiğimizde işte Büyükşehir Belediyespor Başkanı Muhammed Aydın, işte Nilüfer Belediyespor Başkanı Muharrem Uğur hep beraber bir toplantı yaptık. Dedik ki biz halka Tabana yayılmak tam amaç ama bu iş sportif başarı da istiyor. Yani sizler şimdi biz altyapıda istediğimiz kadar başarılı olalım. İşte sportif başarı olmadan ilginizi çekemiyoruz doğal olarak. Sizin de insanların da. Dolayısıyla bazı branşları dedim ki bölüşelim başarı için. İşbirliğiyle başarı daha çok artar çünkü bütün branşlarda başarılı olma gibi bir şansımız yok.
Yine önümüz olimpiyat süreci. Olimpiyatlara kaç sporcuyla işte katılabilir? Öyle bir hedefiniz var mı branşlarda? Onu da öğrenmek isterim.
4 sene sonra olimpiyata 3 tane sporcum girer diyebiliyorum. Ama malum insan inşallah sakatlık olmaz. Onlar da çalışmalarına devam eder. Bu işin başı çalışma. Dolayısıyla bu çocuklar da genç, istikrarlı çalışırlarsa 3 tane atletimizin ben olimpiyatlara katılacağını düşünüyorum. Mesela yaz okullarında 10.000 tane çocuk soktuk havuza sadece. Yani bu çok ciddi bir rakam. Şimdi buradaki hedeflerimizin en büyüğü iyi bir nesil yetiştirmek. Çünkü bunun başı spor. Bugün işte kötü alışkanlık diyoruz, madde bağımlılığı diyoruz. Bence en büyük tehlike dijital bağımlılık. Yani şimdi en çok da bunu işliyorum ben velilere, konuşmalarımda da. Yani şimdi ebeveynler çocuğun eline veriyorlar telefonu, tableti. Oturuyor, kendi işini yapıyor, geziyor, rahat. Ondan sonra diyor ki benim çocuğum obez oldu, benim çocuğum asosyal oldu. Olmaması için ne yaptın yani? Alıp bir spor okuluna mı götürdün, çıkarıp top mu oynadın, gezdirdin mi? Yok. Şimdi bunu işliyoruz. Bunun için çocuklarımızı tabandan yani spora başlatıp, spor çünkü bir alışkanlık, bir hayat tarzı. Dün federasyonun yazışmaları yaptık. Biz tarihi kent koşusunda artık yarım maraton yapıyoruz. Şimdi 15 kilometre mesafe yok atletizmde. Dolayısıyla onu yarım maraton yapıp ödül de arttırıp ve takvimi de çok önemli bunun. Nisan 20 olarak 13'ünde Antalya koşusu var, 27'sinde İstanbul maratonu var. Biz de 20'sinde evet.
Ayrı bir.